burada parmak yapısına özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ve buna o zamanki e, bilim insanları dedi ki bu parmaklar insana ait olamaz. Zaten hani buna gerek yok. O yüzden bunlar sahte olabilir ancak. Yani insana benziyor ama tabii organik bir yapı olduğu için bunlara karbon testi yaptılar ve St. Petersburg Ulusal Araştırma Üniversitesi'nden, Uluslararası Biyolojik Sistemler Enstitüsü'nden radyolog Natalya Zalaznoya ve Profesör Doktor Korotkov bunları gelip inceliyorlar ki Korotkov bu kirliyan fotoğrafçılığını ortaya koyan cihazın GDV teknolojisinin de mucididir aynı anda ve 124 televizyonda Bunların bulgularını açıkladı. Bu uzman bir kişi. 46 kromozom bulduklarını yani vücutları insan gibi fakat bunlar bildiğimiz insan türü değiller diyor. Anatomik yapıları farklı diyor. Başka bir insan türü diyor. Bunlar uzman kişilerin araştırması bilimsel sonuçları. Sanki bunlar yapılmamış gibi yeniden gündeme getiriyorlar. Bu doğru değil. Bu gerçekleri herkesin e, bilmesi lazım. Üstünde de beyaz bir toz var gördüğünüz gibi böyle. E, bu tozun da e, bakıyorlar buna. kadmiyum klorür e, maddesini yoğun bir şekilde barındırıyor ve bu da antibakteriyel bir madde. Yani bunlar aslında mumyalanmış.